Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerimizin bereketini açmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilir. Ayrıntılı şekilde konuşup işlemlerine başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem eşinizle aranızda olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp'a ulaşabilirsiniz. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben Ertuğrul Hoca. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere farklı bir işlem anlatacağım. Komşularınız aranızda büyük hüsmetler, sorunlar varsa evinizi satmaya gerek kalmadan ya da taşımaya gerek kalmadan bu sorunları halledebileceğimiz bir işlem anlatacağım. Bu işlemde aranızdaki bütün husumeti çözüp komşularınıza hiçbir sorun kalmadan normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.